Merhaba değerli öğrenciler. Doğru meslek, mutlu gelecek demek. Mutlu gelecek için kişiliğimize uygun meslekleri tanımakta yarar var. Kendimizi nasıl tanıyoruz? Yakın çevremiz acaba bizi nasıl biri olarak biliyor? İlgiler, yetenekler, tutum ve değerler meslek seçme sürecinde çok önemli kavramlar. Bu konu ve kavramlarla ilgili acaba az da olsa bilgi edinebilir miyiz? Bu kapsamda kişilik özelliklerimize uygun olabilecek bazı meslekleri öğrenmek ister misiniz? Haydi başlayalım. Eğer sabırlı ve hoşgörülü, pratik, maddeci, antisosyal, uyumlu, içgörüleri ve başarma güdüleri fazla biri olarak tanınıyor veya kendinizi bu şekilde tanımlayabiliyorsanız, gerçekçi bir kişiliğiniz var demek. Kas etkinliği, motor koordinasyonu gerektiren işler, açık havadaki işler, mekanik ve sistematik çalışmalar, nesneler, eşyalar, makineler ve hayvanlarla ilgili etkinlikleri seviyorsanız, gerçekçi bir kişiliğiniz var demektir. O zaman şu mesleklerin size göre olduğunu söyleyebiliriz. Otomobil tamirciliği, her çeşit araç teknisyenliği, elektrikçi, mühendis, ziraat ile ilgili meslekler, beden eğitimi öğretmenliği ve benzeri gibi. İkinci bölüm. Eğer entelektüel, analitik düşünce yapısına sahip, rasyonel, eleştirel, titiz, sabırlı, yöntemci, bağımsız, popüler olmaktan hoşlanmayan biriysen, araştırmacı bir kişiliğin var diyebiliriz. O zaman analitik gözlem yapmak, sistematik deneysel çalışmalar, fiziksel, biyolojik ve kültürel olguları araştırmayı seviyor olmalısın. Bu meslekler tam sana göre diyebiliriz. Biyolog, genetikçi, matematikçi, kimyager, fizikçi, astronot, tıp teknisyeni gibi. Eğer heyecan ve coşkuları dengesiz, hayalci, biraz da olsa fevri, karmaşık ama sezgileri güçlü, bağımsız, duygusal, uyumlu olmayan, duyarlı ve etkileyici biriysen, artistik bir kişiliğin var demektir. Estetik faaliyetler yapmak, tutkulu, bağımsız, sistematik olmayan aktivitelerde bulunmak, sanatsal etkinlik ve ürünler oluşturmak, bağımsız ve bağımsızlık oluşturucu çalışmaları seviyor olmalısın. Bu meslekler tam sana göre olabilir. Yazar, ressam, aktör, tiyatro sanatçısı, müzisyen, dekoratör ve mimar gibi. Bunlarla ilişkili diğer meslekler de yine bizim kişiliğimize daha uygun diyebiliriz değerli öğrenciler.
Eğer yardımseverliği, sorumluluk sahibi olmayı, sosyal işbirliğine yatkınlık, empatik, arkadaş canlısı, içten, sabırlı, nazik ve anlayışlı biri olduğunu düşünüyorsanız veya çevreniz sizi böyle tanıyorsa, sosyal bir kişiliğiniz var demek. İnsanlarla birlikteliği saptayan aktiviteler, başkalarını eğiterek geliştirmek, yardım etmek, ikna etme ve yönlendirme ile ilgili alanları seviyor olmalısın. Şu meslekler sana göre diyebiliriz o zaman. Sosyal hizmet uzmanlığı, rehabilitasyon danışmanlığı, psikolog, psikolojik danışmanlık, halkla ilişkiler uzmanlığı, üniversite öğretim üyeliği, öğretmen ve benzeri ve bunlarla ilişkili diğer meslek ve üniversite alan dalları diyebiliriz. Eğer dışa dönük, enerjik, kendini güvenli ve atılgan buluyorsan, ikna yeteneğin daha yüksek, bir o kadar da sabırsızlık, meraklı ve maceracı yönlerin varsa, konuşmayı seviyor ve iyimser biriysen, girişimci bir kişiliğin var diyebiliriz. Başkalarını ikna etmeye yönelik faaliyetler, sosyal eğlendirici etkinlikler, organize edilmiş çalışmaları seviyor olmalısın. Şu meslekler tam sana göre olabilir. Satıcılık, pazarlamacılık, komisyonculuk, menajerlik, politikacılık, avukat gibi alan ve dallara daha yatkın olduğunu, kişiliğinin daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Eğer dikkatli, titiz, itaatkar, tutarlı ve esnek olmayan, düzenli, sabırlı, vicdanlı, özdenetimli, hayal gücünden yoksun ve dengeli biriysen, geleneksel bir kişiliğin var demektir. Sistemli kurallara bağlı aktiviteler, nesnelerle ilgili sistematik çalışmalar, kayıt tutmak mesela, hesaplamalar yapmak, kontrol işlemleri, veri işleme makinelerini kullanma gibi bu tarz alanlarda ve çalışmalarda daha başarılı olabileceğini söyleyebiliriz. Bu meslekler tam sana göre. Banka veznedarlığı, kütüphanecilik, tabii şu an güncellenen yerleri de var. Bu Holland'ın kişilik kuramından alındığı için muhasebecilik, kitaplarla ilgili meslekler, finans elemanlığı, yine postacı gibi bu alan ve dallarla ilişkili mesleklerin tam size göre olduğunu söyleyebiliriz. Bu sunuda Holland'ın bireyin sosyal çevre içinde oluşan kişilik tipleriyle mesleki çevrenin eşleştirilmesine dayanan kişilik kuramlarına göre meslek-kişilik ilişkisini incelemiş olduk. Görsel olarak doğrudan bakacak olursak Holland kişilik kuramında 6 tane farklı alanı açıklamış oldu. Kişisel özelliklerle buna yatkın hangi meslekler var bunu bize belirtmiş oldu.
Doğru meslek, mutlu gelecek için. Hepinize doğru bir meslek ve mutlu bir gelecek dileriz, başarılar dileriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.